Selam arkadaşlar, mutfağıma ve kanalıma hoş geldiniz. Bugün yine sizlere harika bir tarifim var. Bugün köz patlıcan salatası yapacağım. Bu salatayı isterseniz meze olarak kullanabilirsiniz, isterseniz salata olarak kullanabilirsiniz, isterseniz kahvaltılarınızda yapabilirsiniz. Denediğinizde çok seveceğinizi düşündüğüm bu tarifimi sizlerle paylaşmak istiyorum. Bu salatamız için benim önceden közlemiş olduğum 4-5 adet patlıcanım vardı. 3 adet kapya biber var. Acı seviyorsanız içerisine acı biber kullanabilirsiniz. Ben 3 adet şili biber kullanacağım. 1 adet soğan, 1 adet domates, 2 diş sarımsak kullanacağım. Tabi isteğe bağlı maydanoz da kullanabilirsiniz. Ben bugün kullanmayacağım maydanozumu. Evet, öncelikle salatamı, patlıcanlarımı doğrayarak başlıyorum. Böyle çok iri olmayacak şekilde doğrayalım. Evet, doğramış olduğum patlıcanlarımı şöyle bir karıştırma kabıma alıyorum. Biberlerimi de aynı şekilde doğrayacağım. Biberlerimi de patlıcanların üzerine alıyorum. Soğanımızı da aynı şekilde biraz böyle ince ince doğrayacağız. Benim yazın çok severek yaptığım ve tükettiğim bir salatadır. Kesinlikle denemenizi tavsiye ederim. Gerçekten harika oluyor. Sarımsaklarımızı da aynı şekilde ince ince doğrayalım.
Son olarak domatesimi de doğruyorum. Evet, doğramış olduğum domateslerimi de sebzelerimin üzerine alıyorum. Evet, bütün malzemelerimi doğradım. Bir karıştırma kabına aldım. Şimdi üzerine böyle 1,5 tatlı kaşığı pul biber atacağım. İsteğe bağlı, istediğiniz kadar tuz. Bolcana biraz zeytinyağı, sıvı yağ, hangisinden kullanıyorsanız artık, ve nar ekşisi. Hepsini içerisine ilave ettikten sonra karıştıracağım. Evet, salatamızı sunum yapacağımız tabağımıza aldık. Şimdi üzerine yine şöyle biraz nar ekşisi gezdiriyorum. Ve herkese afiyet olsun. Lütfen bu ya da buna benzer videoların devamı için kanalıma abone olup videolarımı beğenmeyi unutmayın.